Davetsiz Misafir programımızın değerli izleyicileri, programımıza Hatay Samandağ'ından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda değerli işletme sahibimiz Ercan Bey var. Kaç yıldır bu sektördeyiz? Aynı zamanda sizleri tanıyabilir miyiz?
6 yıldır bu sektördeyim. Adım Ercan. Buralıyım. Doğma büyüme buralıyım bu arada. 6 yıldır bu sektörün içindeyim ve yeni işletmemi 2 aydır açmış bulunmaktayım. Şu anda bu sektörde Samandağ halkına özellikle farklı ürünleri tanıtma amaçlı tüm ürünleri burada halkımıza satabilmek açısından açmış bulunmaktayım. <laughs>
Ve aynı zamanda da aslında böyle bir açık vardı, değil mi?
Evet.
Bu sektörle ilgili biz bunu başarabildik diyebiliriz. Peki burada ürün yelpazelerimiz nelerdir?
Aynen.
Bunlarla ilgili nasıl bir bilgi vermek istiyoruz?
Şimdi şöyle, biz tek bir markaya bağlı kalmamışız. İstediğiniz tüm ürünleri, istenilen tüm ürünleri, tüm markaları burada bulabilirler. Ürünlerin beğenilmediği durumlarda biz ürün iadelerini hiçbir şekilde sorgulamadan yapabiliyoruz. Tüm ürünlerimizin servis ağları mevcuttur. Herkese tüm konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aslında burada şunu vurguladık. Garanti imkanlarımız var, iade koşullarımız da söz konusu ve her bütçeye uygun burada A kalite ürünlerimiz mevcut.
Evet. Evet.
Peki bizleri izleyen izleyicilerimiz neden bizleri tercih etmeliler diyelim. Bizim farkındalığımız nedir ve neler söylemek istiyoruz?
Şimdi bizim farklılığımız ilk önce buralı olmamız, kendi halkımıza hizmet veriyor olmamız. Ürün iadelerinde hiçbir şekilde sorgusuz sualsiz ürün iadesini alıyoruz. Beğenilmeyen herhangi bir durumlarda para iadesi dahil her şeyi yapıyoruz.
Ve aynı zamanda da belirli günlerde kampanyalarımız mevcuttur diyebiliriz.
Aynen.
<laughs> Ercan Bey'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Değerli bilgileri için ve programımıza konuk olduğu için.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyelim.
Hoş geldiniz.
Hoşçakalın.